Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o TikTok'ta e, akım olan şey deneyeceğiz. Böyle buralarıma kalp yapıştıracağım. Sonra onları çıkart... Ay dur, yanlış anlattım. Ee, öncelikle bantlardan kalpler keseceğiz. Sonra bunları, e, onları buralarıma yapıştıracağım. Üstüne pembe şeylerle geçeceğim. Sonra çıkartacağım. Önce üzerime kirlenmeyecek bir şey giydim. Sonra buradan bantımızı üzerine bir şey çizip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben mor renk seçtim. Önce ucunu bulalım. Heh. Heh, tamam. Şimdi bunun üzerine şey çizeceğim. Kalpler. Aa, çizilmiyor. Neden? Çizip geleyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar o keçeli kalemlerle çizilmiyor. Ben bunu aldım. Çıkmayan kalem bu. Çıkmıyor kesinlikle. Sadece parfümle çıkıyor. Ve küçükten büyüğe yapacağım ben. O yüzden e, bir üç tane daha çizip geleyim. Evet, bunların e, çizimi çok kolay oluyor dediğim gibi. E, ama elinizde çıkmayan kalem olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın çıkmıyor hiçbir şekilde. Şimdi bunları kesip geleyim ben. Arkadaşlar çok zormuş. Siz teker teker kesin, öyle yapın. Çünkü benim yaptıklarımın hepsi gitti arkadaşlar. Bunlar kaldı tek. Bunları da zor zar zor kesip öyle yapıştırdım. Şimdi hepsini kesip geleyim. Evet arkadaşlar bitti. Ee, tam yarım saattir uğraşıyorum. O kadar zor ki arkadaşlar. Uf, çok zordu. Şimdi e, şey yapmaya geçelim. Far sürmeye. Arkadaşlar benim e, pembe farım yok. O yüzden allık kullanacağım. Bu allık da çok güzel. İnşallah bunda olur diyoruz ve başlıyoruz. Burada da e, sıvı allık var, yani ruj allık. İster ruj da kullanabiliyorsun, ister allık olarak da kullanabiliyorsun. Bu da var. Bunu da kullanabilirsin. Şimdi ben boyayıp geleyim bunu. Evet arkadaşlar şimdi böyle oldu. Bantları çıkartıyorum. Şimdi, ay dur. Ee, ben cımbız bulayım arkadaşlar. Böyle çıkmıyor. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi kötü olduğu için içinden e, eyelinerla çizeceğim böyle. Allah'ım inşallah kötü yapmam. Neyse arkadaşlar ben bur- burada rahat çekemiyorum. Hem e, bunu yaptıktan sonra size gösteririm çizdikten sonra. İlk bence çizeyim. Nasıl oluyor diye size göstereyim bence. Böyle oldu arkadaşlar. Yani sevdiyseniz yapın diyeceğim de. Hiç güzel değil arkadaşlar. Yani on milyon saat ben bu bantları kesmek için uğraştım. Şimdi bantlarını çıkardım. İçlerinden bununla geçtim. Bilmiyorum nasıl oldu ya. Bence kötü oldu arkadaşlar. Emeğinize değmez yani. Boş boşuna uğraştım yani.
Bir de arkadaşlar ben e, bu allıklar geçmiyor. Ben bu çoğunu bununla yaptım arkadaşlar. Yani kötü oldu yani. Denemeyin bence. Yani kötü oldu. Hatta ben burada far da getirmiştim. Bu çok koyu olur diye bununla yaptım da. Kötü oldu yani arkadaşlar. Emeğinize değmez. Bilmiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz yapın yani. Ben karışamam size. Böyle. Dur saçlarımı salıp göstereyim size. Evet arkadaşlar, saçlarınızı salınca da böyle gözüküyor. Ha, aynada da aynısı. Sadece aynada biraz daha kırmızı yani arkadaşlar. Bu daha pembe. Pembemsi. Bence ben yapamadım ya. Ama herkesin güzel oluyordu. Benim niye olmadı? Bence ben yapamadım. Neyse, ablam görmeden bunları yerine koyalım. Gelin. Böyle oldu. Ben bunları koyup geleyim. Işıktan mı oluyor? Bakın. Buradan da böyle. Alttan böyle. Üstten de böyle. Burada da balış var. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.